Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayız. Bir önceki videomuzda ücret konusunu işlemiştik. Şimdi ise asgari ücret nedir? Bunu e, inceleyeceğiz arkadaşlar. Dediğimiz gibi bizden desteklerinizi esirgemeyip kanalımıza abone olursanız bizleri mutlu edersiniz. Evet arkadaşlar, e, asgari ücret nedir? yirmi iki sıfır beş iki bin üç tarihli dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu gereğince on altı yaşından büyük işçiler için belirlenen bir aylık brüt ücrete asgari ücret denir. Arkadaşlar, asgari ücret kavramı çok net bir şekilde açıklanmıştır. Hem beş bin beş yüz on sayılı kanun kapsamında hem dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı kanun kapsamında. Yani diyor ki on altı yaşından büyük kişiler için. Daha sonra bu kaldırıldı arkadaşlar. on altı yaş büyük ve on altı yaşından küçük itibariyle, ama halihazırda kanuna bu şekilde geçmektedir. Ee, belirlenen bir aylık ücretten bahsediliyor. Arkadaşlar, aylık e, asgari ücretin altında sigorta bildirimi yapılması yasaktır. Bunu e, özellikle belirteyim. Yani sigorta, kişinin maaşını düşük ödemiş olsa bile sigorta bildirimini her halükarda asgari ücret tutarında işverenimiz bildirmek zorundadır. Yani kısaca şöyle özetleyeyim. Şu anda iki bin dokuz yüz kırk üç T L brüt asgari ücret olması ve iki bin iki yüz küsür T L civarında e, net e, asgari ücret olması e, bulunmaktadır. Lakin işverenlerimiz bin beş yüz, bin altı yüz, bin yedi yüz lira civarında e, bir ücretlerle çalıştırdığını da bilmekteyiz. Ama bu kişilerin her halükarda sigortalarını asgari ücret sınırından bildirmek zorundadır arkadaşlar. Onun haricinde bir sigortadan bildiremez. Bunu da e, bilgilerinize sunuyoruz. Dediğim gibi bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup desteklerinizi esirgemeyiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.